Bu delilde işlenecek bilimsel mucizeye geçmeden önce Arapçaya ait bazı bilgiler vermek istiyoruz. Bu bilgiler sayesinde tahlil edilecek bilimsel mucize daha iyi anlaşılacaktır. Arapçada kelime cinsiyet bakımından ikiye ayrılır. Müennes ve müzekker. Müennes, dişi varlıkları gösteren kelimelere, müzekker de erkek varlıkları gösteren kelimelere denir. Arapçada ister hayvan olsun, ister bir bitki, ister nesne olsun, isterse bir fiil, bunlar ya müennestir ya da müzekkerdir. Demek Arapçada fiiller de dişi ve erkek olarak ikiye ayrılmaktadır. Cümlenin faili erkek olduğunda fiil erkek sigayla, cümlenin faili dişi olduğunda fiil dişi sigasıyla gelmektedir. Yani fiille fail arasında cinsiyet bakımından bir uyum vardır. Bu bilgilendirmeden sonra şimdi Nahl suresinin altmış sekiz ve altmış dokuzuncu ayetine dikkat kesilelim. Rabbin bal arısına şöyle vahyetti. Dağlardan, ağaçlardan ve insanların kuracakları kovanlardan kendine evler edin. Sonra meyvelerin hepsinden ye de Rabbinin sana kolay kıldığı yollara gir diye ilham etti. Onların karınlarından renkleri çeşitli bir bal çıkar ki onda insanlar için bir şifa vardır. Şüphesiz ki bunda düşünen bir kavim için büyük bir ibret vardır. Arapçada arının erkeği ve dişisi aynı şekilde nahl olarak yazılır. Bu kelimenin ayrıca dişisi yoktur. Ancak Kur'an, arıya yapılan vahyi ve arının yaptıklarını anlatırken fiilin dişi formunu kullanmaktadır. Biraz önce ifade ettiğimiz gibi Arapçada fiiller dişiye ve erkeğe göre farklı çekilirler. Başka birçok dünya dilinde de bu böyledir. Kur'an'da arının yaptıkları anlatılırken fiilin dişi sigası kullanılmıştır. Şöyle ki, bir. Ayet-i kerimede ev edin manasını beyan etmek için erkek için kullanılan ittehiz kelimesine bedel, dişi için kullanılan ittehizi kelimesi gelmiştir. iki. Her türlü meyvelerden ye manasını ifade etmek için erkek için kullanılan kül kelimesine bedel, dişi için kullanılan küli kelimesi gelmiştir.
üç. Rabbinin yollarına gir manasını beyan için yine erkek için kullanılan üslük kelimesine bedel, dişi için kullanılan üslüki kelimesi gelmiştir. dört. Bal onun karnından çıkar ifadesindeki onun zamiri erkeğe işaret eden hü'ye bedel, dişiye işaret eden he ile ifade edilmiştir. Demek Kur'an'ın saydığı eylemler olan evini yani kovanını inşa etmesi, bal özünü toplamak için her türlü meyvelerden yemesi, Allah'ın vahyettiği yollara girmesi ve balı karnından çıkarması dişi bal arısı tarafından yapılmaktadır. Yani sayılan bütün eylemlerin faili dişi bal arısıdır. Acaba Kur'an'ın bin dört yüz sene önce vermiş olduğu bu haber hakkında bilim adamları ne demektedir? Gerçekten de sayılan faaliyetleri dişi bal arısı mı yapmaktadır? Şimdi gelin bu konuda bilim adamlarının sözlerine kulak verelim. Bakalım onlar ne diyor? Onlar diyor ki, Kur'an'ın saydığı bütün faaliyetleri dişi arı olan işçi arılar gerçekleştirmektedir. Kur'an'ın saydığı bu faaliyetlerle erkek arıların hiçbir ilişkisi yoktur. Dişi olan işçi arılardan daha iri yapılı ve kocaman gözlü olan erkek arıların tek görevi genç ana arıyla beraber olarak üremelerini sağlamaktır. Yaz sonunda bu görevini yerine getiren erkek arılar dişi arılar tarafından kovandan atılır ve dişi arıların bakımıyla yaşamaya alışkın oldukları için çok geçmeden ölürler. Gördüğünüz gibi Kur'an'ın vermiş olduğu haberle bilimin bu asırda ulaştığı netice birdir ve aynıdır. Kur'an'ın bin dört yüz sene önce bize gösterdiği ama bilimin yakın bir zamanda keşfettiği bu hakikat, Kur'an'ın mucizevi bir haberidir. Halbuki Kur'an'ın nazil olduğu asırda insanların kovan içindeki iş bölümünün detaylarını bilmesi mümkün değildir. O asrın insanları ne işçi arıların dişi olduğunu ne de kovanı inşa etmek ve bal yapmak gibi faaliyetlerin dişi işçi arılar tarafından yapıldığını biliyordu. Ama Kur'an bunu haber verdi ve haber verdiği gibi de çıktı. Kur'an'ın akılları hayrette bırakan bu büyük mucizesi karşısında onun Allah'ın kitabı olduğunu kabul etmekten başka bir yol var mıdır? Kur'an, arıya vahyeden ve onun karnında balı pişiren zatın kitabıdır.
Balı dişi arıya yaptırmış, ona vahyetmiş ve asırlar önce kitabında bunu bizlere haber vermiştir. Evet, Kur'an Allah'ın kitabı ve O'nun ezeli hitabıdır. İnandık ve tasdik ettik.